2 2 2. Kaynak bilinciyle, yani yaratıcı ile olan bağlantınızın farkına vardıkça kendinizle ve çevrenizdeki dünyayla uyum içinde olacağınızı gösterir. Yaratıcıyla bağlantınız sayesinde enerjinizi, yeteneklerinizi ihtiyaç duyulan bir alana odaklanarak dünyaya ışık getirir ve fiziksel dünyanıza ait olduğunuz kaynağın bilincine dönüştürürsünüz. Sizinle doğmuş olan yeteneklerinize değer verir ve kendi güçlü yönlerinize güvendiğinizde bir zamanlar gözlerden gizlenmiş olan yeteneklerinizin daha fazlasını ortaya çıkarmaya başlarsınız. İster yeteneklerinizi ve değerlerinizi okulunuzda veya iş yerinde ortaya çıkarın, ister güvenilir şirketlere yatırım yapın. Onları satın alın ya da olumlu etik değerler taşıyan liderleri destekleyin. Bunlar kaynakla yaratıcı ile işbirliği yapabileceğiniz ve dünyayı dönüştürebileceğiniz birkaç yoldur. Sizin etkiniz bu dünyaya can veriyor ve genel olarak bu dünyadaki cennetinizi yaratıyorsunuz. Ve elbette ki karşınıza çıkan her insan sizin katkınız nedeniyle daha iyi bir insan olacaktır. Genel olarak kendi gerçek mutluluğunuzu ve tatminlerinizin gerçekten de çevrenizdeki insanların mutluluğuyla bağlantılı olduğunu fark edersiniz. İnsan formunda dünyayı deneyimleyen bir ruhsal varlık olarak insanlarla birlikte nasıl hayatta kalabileceğinizi ve birbirinizle uyum içinde nasıl yaşayabileceğinizi öğreniyorsunuz. Katkı bilinci kaynağın bilincidir. Sizler katkı bilinci içinde kolektifle bir araya gelip işbirliği içinde çalıştığınız zaman bereket size doğal olarak açılır. Tekamülünüz için ne buradan bir şeyler öğrenebilmeniz için diğer insanlara ihtiyacınız var. Fiziksel dünyada insan ırkı ancak bu işbirliği ruhu sayesinde ilerleyebilir ve evrimselleşebilir. Sonuç olarak 222 kendinizle ve evrenle denge ve uyum içinde olmanızı simgeler. Hayatınızın dengesini yitirmiş gibi hissettiğinizde 222 enerjisi hayatınızın kendini dengelemesi için her zaman bir yol bulacağınıza olan güveninizi ve inancınızı güçlendirecektir. Her zaman hatırlayınız sevgili okurum, her şey yolundadır ve siz güvendesiniz. Evren ile akışınıza güvenin.